Sade.
Fakirdik biliyorum.
Küçükken bize evde çay may falan olmadığı zaman, ki olmadığı zaman oluyordu gerçekten, tam memuriyet dönemleri.
Aynen. Olabilir yani.
Böyle bizim gibi ailelere, işçi memur ailelerine falan para da yoksa çocuklara Kant diye bir şey içirirlerdi.
Ay bilirim.
Bilir misiniz Kant'ı?
At şekeri, <laughs> hop sıcak su.
Tabii. Limonlu.
Arkadaş böyle bir şey yok ya.
Limonlu sıcak su içine şeker.
Yıllarca annemlerden bir yere gittiğimiz zaman ben Kant isterim dedim.
Oraletten daha ucuz abi, içilir şimdi.
Kant ne biliyor musunuz? Sıcak su içine şeker.
Şeker.
Bir de limon. Değil mi?
Bir de isim bulmuşlar Kant. Böyle güzel de geliyor. Ne içersin? Benimki Kant olsun falan.
Çok masuma,
Sanki bir şey içiyorsun yani. Kant ne ya?
çok masumane içeceklerimiz vardı. <laughs> Kan.
Masumane vallahi bile ya, ne acayip işler ya. Kant diye bir şey içtik ya yıllarca. Peki sana da tostu öyle vermişler yani, içi boş. <laughs> Madagaskar penguenleri, yarışma programları, buzdolabında telefon saklamak diye de sevdiğin şeyler varmış. Peki sevgili Gürkan.
Benim.
Eliyle çamurdan heykel yaparmış ki bize getirmiştin abi.
He, uğraşırım evet.
Masamızın üzerinde bir sene durdu. E, heykel yapıyor. Bir yaptığı heykellerden görüntü varsa bir tane gösterelim. Çok da güzel şeyler var gerçekten de. Ya Gürkan'ın şu heykel sıralamaya bakmayın ya. Gürkan'ın ufaklıkların. Gürkan kaç çocuk var? İki.
İki.
Bir kız bir erkek.
Bir kız bir erkek. Dört buçuk, iki buçuk.
İsimler neler?
Ee, kızım balım, kızımız.
Evet.
Ee, oğlum da ateş.
Balımla Ateş. Bir fotoğraflarını görelim. Hiç Gürkan'a da benzemiyorlar bak.
Şükür ki diyorsun.
Anam.
Balım. Esas ateşe bakın. Bu dünya güzeli de ateşte başka bir şey.
Benziyor.
Şuna bak.
Alo.
Prosineçki.
Abi vallahi purası neçki ya.
<laughs>
A- anne mi şey, sarışın mı?
Hırvat. E, eşim sarışın ama benim de çocukluğumda sarışınım zaten dibi şey geliyor, devamı.
Abi her her Türk gibi önce sarışın doğup sonra dönüyoruz yani.
Kumral geliyor.
Esmer'e dönüyoruz.
Allah'tan ki biraz hani annelerini andırıyorlar.
<laughs> Hepimiz niye öyleyiz ya?
Şanslıyız.
Bir sarışın doğuyoruz hepimiz. Sonra da hepimize aynı sohbet yani. on ikide falan döndü bizimki <laughs> esmere diye. Peki heykelinden de gösterirsek.
Şartlar.
Lisede iki sene sınıfta kalmış. Ben de abi. Orta sonla lise birde kaldım birer sene.
Ben de lise bir.
Of ama çok güzel senelerdi be.
İki sene peş peşe. Oh.
Vallahi ne tadını çıkarttım o kalmanın. Yani buradan örnek olmayayım da kalmayın da yani ama enteresandı. on yedi on sekiz yaşında düğünlere gidip dans edermiş.
Yok, öyle bir grubumuz vardı, tiyatro grubunda. Amatör, amatör bir grup vardı.
Bence açıkla bunu, açıkla.
O zaman fuarda da e, gösteriler oluyordu işte, hani e, fuarda e, gruplar çalışıyordu, tiyatro grupları. Bizde o zaman o dönem komedi dans üçlüsü vardı.
Aa
Çok çok
Aa, Erol
Muratlar.
meşhurdu hani
Köseler, evet.
Evet.
onların çok, çok e, o zaman çok güzeldi evet.
Coşkun Evcin'le rahmet.
E, <laughs> onların çok e, yani çok sükseydi o zaman. Biz de hani tiyatro grubu para kazanmak için vesaire e, şeylerde e,
Ekstra.
Elektro bugi yapıyor muydun?
fuarlarda.
Elektro bugi yapıyor muydun?
Yok <laughs> yok.
Break dans.
Yok, onları beceremiyordum ben.
Breakdance ya.
<laughs>
<laughs>
Büyük hareketimiz oldu.
En kı- şalvar pantolon kısımları, evet o oluyordu, o geliyordu.
Abi giyin mi?
O bilmem abi.
Ya bizim döneme iyi ki denk gelmediniz ya.
<laughs> Şalvar ve böyle bir şey pantolon, rengi de tuhaf, beyaz ama.
Ya fikir olarak tamam da yani kıyafet olarak çok feci bir dönemden geçtik biz ya.
Doğru.
Şalvar, ekoseli, kot pantolon, paçalar kıvrılmış.
Seksenler özellikle.
Al benim ben kendimi şöyle hatırlıyorum şu resmi. Şalvar, kot pantolon, paçalar dar, paça kıvrılmış.
Kazak içeride mi abi?
Canım.
Shetland kazak
<laughs> İçer.
İçeri mi?
pantolonun içinde,
<laughs>
Anam, anam.
kazak pantolonun içinde.
Bende de var öyle bir resim.
Kimden, neden?
<laughs>
Neden yapıyorsun?
Seksenlerin baskısı. Seksenli yılların baskısı.
Hadi birisi yaptı, sen niye yapıyorsun yani? Arkadaş kemer buraya takılır, buradan da böyle kemer içine sokup buradan kemer sarkar böyle.
Tabii.
Ama yukarı çekeceksin pantolonu da.
Pantolon zaten burada.
Tabii. Belde abi. Baya
Gırtlağa kadar.
Tabii canım,
yüksek bel yani.
<laughs>
pantolonu biraz daha uzun yapsan kazağa gerek yok yani.
Göğüs
Hani boyunlu pantolon yani böyle yani.
Boyunlu pantolon. Yaşa.
Ayakta sarı havlu çorap.
Ha, evet, havlu çorap.
Sarı bayağı bildiğin.
Sarı.
Havlu çorap abi.
Havlu çorap da kirlenince tersini giyerdik.
<laughs> Evet.
Bu detayları vermek istemezdim ama gerçekten öyle. Ayakta espadril. Espadrille yeni alınca o
Espadril.
Anam.
boyası çorabın aralara çıkar böyle.
Ah ah ah.
Ya bir de yağmur yağdı mı ıslanır, altı açılır.
Ay.
Carlos varken niye anlatıyorum ben bunları?
¿Por qué estoy eh, contando estas cosas?
İşte esas derdim o, niye böyle?
Carlos va a decir, ¿pero qué está diciendo?
Saçın da burasını, burasını böyle düşürürdüm aşağıya.
Tabii.
Şu abi işte.
Abi evet ya. Abi evet ya.
Şu çekme var ya, şu çekme.
Sen ya, burası papatya suyuyla açılmış.
Canım.
Sen o hareket.
Benim benim abim e, bayağı bildiğin o saçlarını geri yatırmak için o dönem hani bir yantin yok, jöle çok üretil, limon
Limon.
Limon ya.
ve çorap.
En kıyak limon. Limon ya.
Limon ve çorap.
En kıyak limon. Limon ya.
Limon ve çorap.
En kıyak limon ya.
Hemen çorabı yapıştırırsın sabaha kadar böyle saç mı çıkar böyle.
<laughs> Çorabı, çorabı, <laughs> çorabı mı geçiriyor?
E yok geri yatır.
Güzel.
Allah'ım.
Hay Allah. Evden çıkmadan önce erkeklerin bir hareketi vardır niyeyse. Saçını böyle yaparsın yaparsın sonra aynanın karşısında son hareket budur.
<laughs> Çok doğru.
Bu ne yani böyle bir şey öyle bir falan bir.
Şö şöyle döndürenler.
O magic touch, son dokunuş artık.
He? Son dokunuş değil mi?
Sihirli dokunuş o.
Her şey tam, şalvar pantolon bu da saç kötü ya.
Magic touch. Tabii.
Ama, ama, ama hep şöyle olur o yani işte şöyle şöyle.
Çok güzel.
Bir,
Çok güzel.
bir
Çok güzel.
diye çıkarsın yani.
Son son. Hay Allah, evet.